Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün dışarı çıkıyoruz. Hazırlandık. Biliyorsunuz ki hazırlık aşamamız bizim çok zahmetli. O yüzden ben direkt hazırlanmış vaziyette açıyorum her zaman vlogu. Bora şu an ayakkabısını giyiyor. Dışarı çıkalım. Ön tarafı fazla uzatmayayım. Dışarıda birlikte gezeceğiz bugün sizinle.
Geldi kayboldu.
Ne kayboldu?
Güneş kayboluyor geliyor.
Ha, güneş. Doğru doğru anneciğim. Güneş kayboldu.
Yangını göster.
Yangına bak.
Yangın yanıyor.
Annen nerede?
Anne dükkanda.
Evet, dükkanın adı ne? Dilan Polat.
Yanında
Dükkanın adı neymiş Bora?
dükkanın batmamış.
Evet.
Bekliyoruz.
Şimdi Bora, biz burada oturduk. Neyi bekliyoruz? Söyle bakalım.
Tatlıda biraz ev anneni bekliyoruz.
Evet, annen nereye gitti peki?
Annen dükkana gitti.
Ha.
Sudaki dükkana gitmiş olabilir.
Dükkana gitti değil mi? Evet babacığım ya. Biz de onu bekliyoruz. Gelemedi bir türlü. O sırada ne oldu? Yangın mı çıktı etrafta? Anlatmak ister misin?
Yangın tuttu.
Ha. Nerede yangın?
Etrafta köye yangın tuttu. Tutayı sevmiyorum.
Bak Bora bak, telefondan gösteriyorum. Gördün mü yangını?
Yangın tutarsa tutayasta.
Ha. Evet evet, hiç sorma babacığım. Annen ne tarafta?
Önüne de annem bu tarafta.
Hmm.
Annen yanıyor.
Annen mi yanıyor? Hayır, annen yanmıyor.
Yanıyor.
Hayır. Annen yanmıyor.
Annen çok simsiyah.
Annen çok mu simsiyah?
Simsiyah anne. Simsiyah.
Ya.
Annen yangını söndürüyor. Ben çok kesiyor.
Çok rüzgar geliyor Bora. Tamam gel gel bana gel. Gel.
Ben iş görüşmesindeyken yangını bizimkiler çekmişler. Zaten görüntüleri koyarım ama şu an bayağı ay gösterebiliyor muyum? Şuradan görün. Bayağı bir ciddi yangın var. Nerede olduğunu bilmiyorum ama bayağı bir yanıyor şu anda.
İtfaiye.
İtfaiye arabası anneciğim.
Yangın daha da büyüdü kadar.
Eyvah eyvah Boracığım.
Anam.
Az önce görüntüyü koydum. Dilan Polat'a şeye gittim. İş başvurusunu anlatacağım birazdan. Şimdi parka geldik. Bayağı bir esiyor şu an, rüzgar var. Bora'yı sıkıca giydirdim. Esintiden çünkü çok irkiliyor. Bir de böyle direkt bu havalar hastalık havası. O yüzden dedim ki iyice sıkıca giydireyim. Park park diye sayıklıyordu bizimki. Parka gitsin. Aa, hiç kimse de yok. Aşağı park doluydu Recep. Bak gördün mü? Burası bomboş. Hiç çocuk yok burada. Ay <laughs> düşürdüm.
<laughs> Düşüyordum ha. Parkta şimdi babasıyla oynasınlar.
Ne babası be? Kendi kendine oyna hadi. Hadi.
Ben de biraz oturayım size sohbet edeyim, şeyi anlatayım.
Koş.
Şöyle ki gittim işte, biliyorsunuz ki hemşireyim ben. Normalde paramedik mezunuyum ama hemşirelik yapıyorum özel hastanelerde. İşte Dilan Polat'a da hemşirelik başvurusu için gittim. Bizim buraya çok yakın zaten Ataşehir Polikliniği biliyorsunuz. Dur yani artık bilmeyen kalmadı Türkiye'de. Çok güzel bir firma gerçekten. Birkaç tane ürününü de aldım, kullandım. Güzeldi yani. Hani öyle bir zararını görmedim açıkçası. Her neyse işte ne oldu? <laughs> Baksanıza. <laughs> Neyse işte şey yaptım. Başvuru formu doldurdum işte. Sonra da işte bir tane hanımefendi geldi. Onunla görüşme sağladık ama 2 hafta önce şey almışlar zaten. Yeni hemşire almışlar. 2 hafta önce gelmiş olsaydı muhtemelen beni alacaklardı. Yani tabii ki şartları karşılıyorsam ayrı bir şey tabii ki de. Yani 2 hafta önce maalesef ki oradaki şansım da kapanmış. Zaten ücret de beklediğimin altındaydı açıkçası. Allah çok esiyor be. Rüzgardan umarım sesim de geliyordur ha. İşte öyle yani dediğim gibi 2 hafta önce yeni hemşire aldıkları için şu anlık oraya başvurum beklemede. Ki zaten arasalar da ben verdikleri ücret çok çok az olduğu için yani çünkü haftanın 6 güne çalışılıyormuş. Ama bana az geldi ücret açıkçası. Ben daha çoktur diye düşünüyordum. Hani bir Dilan Polat deyince şöyle bir <laughs> yüksek bir meblağ veriyordur diyordum hani ama yok yani tabii ki düşündüğüm gibi olmadı. Yanlış anlamayın yani kötüleme amaçlı söylemiyorum bunları. Benim şartlarıma uymadı. Onlar da zaten açık yokmuş. Ben sadece hani anlatmak istedim size de böyle. İşte şimdi dediğim gibi parktayız. Göstereyim bizim.
Hayır. Kaydıraktan kayacaksın bana. Kaç yaşına geldin?
Heh, babasıyla inatlaşıyor şu an bak şimdi. Babası inatlaşıyor. Ben kaydıraktan kaymayacağım diyor. Kaydıraktan kayma fobisi oldu çocukta.
Otur kaydırağa. Hiçbir şey kaydırağa.
Ben anlamadım yani niye böyle oldu bu çocuk.
Evet. Oturur babacığım.
Bora çok güzel kayıyorsun.
Oturarak gel.
Süper.
Oturarak gel babacığım. Bak böyle kayılır bak.
Çok güzel kaydın.
Hayır. Kendini geriye yatıyor gibi. Tamam mı? Sonra düşersin.
Baba sinirlendi.
Geçen oturarak.
Böyle sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizim günlerimiz böyle geçiyor işte. Görüyorsunuz. Kimi zaman koşturmaca, kimi zaman evde pineklemece. İşte bugün de dışarı çıkalım dedik. Hem bu işte başvuru yapayım dedim. Hem işte birkaç alınacak bir şey vardı. Alışveriş vlog istiyorsunuz ama inanın o kadar böyle az şey alıyoruz ki artık 3-5 şey. O yüzden de hani bir poşetlik şey için de o başlığa hani alışveriş yazmaya şey yapıyorum yani çekiniyorum. Neden işe girmiyorsun diyenlere tekrardan bir cevap vermek istedim. Yani Daha böyle orta halli bir işe girdiğimde, farklı bir iş koluna girdiğimde o kadar aldığım maaş sadece buranın kreşine yeteceği için olmuyor. Diğer türlü kendi işimi yaptığımda onun asgari ücreti zaten bir tık üstü, çok da yüksek değil zaten şu an. Onu aldığımda da buraya bakacak birine ihtiyacımız var. Tam zamanlı çalışmak oluyor çünkü 12 saat boyunca geceli gündüzlü bir çalışma, yoğun bir tempo ve Bora'ya tamamen, yani gerçekten her gün bakabilecek babaanne, anneanne, dede bir şekilde lazım. Onlar da çalışıyorlar. Öyle olduğu için de herhangi şu anda bakacak kimse yok. Ben tekrardan dediğim gibi cevaplamış olayım. Ben bu konuda bir daha açmayı istemiyorum. Ay burnuma var ya polen. <laughs> Burnuma polen girdi, beni mahvetti. Bir daha hapşıracağım. Bir daha da bu konuyu açmayı düşünmüyorum artık. Bu son olsun. Bu videoda artık. Böyle. İşte şimdi Bora'yı oyalamaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz kış geliyor. Şey aldık. Kışlık alışverişini yapıyoruz. Kıyafetlerimiz vardı zaten geçen seneden. Şey var sadece, ayakkabı mevzusu vardı. Ayakkabıyı da şeyden baktık, dolap uygulamasından baktık. Bir tane şey aldık. Igor Bot. Bora çok seviyor sarı çizmesini çünkü. Geçen senekini sattık diye çok üzüldü. Neredeyse ağlayacaktı. Dedik anneciğim bu sana küçük geliyor, bunun büyüğünü alacağız. Bir şekilde anlattık, ikna ettik. Çok güzel ya. Çok eğleniyor şu an. O yüzden de yenisini şey yaptık işte, yani aldık. Yine dolaptan, dolap uygulaması üzerinden aldık. O zaman çok uyguna geliyor gerçekten. Bir de dün şeyin de siparişini verdik. Vico marka bot aldık. Yine dolaptan. Geçen sene de yine dolaptan almıştık zaten. Gayet taş gibiydi ve gerçekten de bütün kış boyunca ayağındaydı. Hiç su falan geçirmedi. Çok sağlamdı. <laughs> Makyajım nasıl olmuş bu arada? Makyaj denirse tabii işte bir tane şuraya bir kuyruk çektim. Ondan sonra şuraya hafiften bir çizik, onu böyle bir yaydırdım altına lacivert bir göz kalemi. Bir tane de yine pastelimin. Oh, oh, bu benim var ya kaç yıllık rujum biliyor musunuz? Kaç yıllık rujum yani. Yine de kullanıyorum valla. Kurumaya yüz tutmuş, çok korkuyorum. Kuruyan rujlar acaba tekrar kullanılabiliyor mu bilmiyorum da onu. Sağlık açısından da 2 yıl 3 yıl sonra aslında bu makyaj ürünlerini falan kullanmamak lazım da işte. Şu anda bir tane ruj almaya kalksan 100 liradan başlıyor. O yüzden evdekilerle devam. Zaten 40 yılda bir sürüyoruz. O yüzden böyle devam ediyorum. Böyle. Kızlar. Son videonun izlemeleri bayağı düşüktü. Ben ama yine de motivasyonumu kaybetmedim. Devam edeceğim vlog çekmeye size böyle. Siz böyle bir... Ay aklım çıktı. Aklım çıktı. Vlog içeriği istediğiniz bir şey olursa merak ettiklerinizi yine lütfen aşağıya yazın. Artı şeye de yazın. Yoruma da bırakın. Instagram adresim Hayriye Aslaneli. Instagram Hayriye Aslaneli. Oradan da yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Ben burada çok fazla uzun oturdum. Bu kadar oturmaya böyle alışık değil çünkü bünye artık sürekli hareket halinde olduğum için evde de dışarıda da. O yüzden bir gideyim oğluşumla biraz oynayayım.
Yok yok, bir daha fark etmez bu. Ben tutuyorum. Sen tekrar devam et. Evet.
Yo, aynı doğru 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 yapıyorsun.
Ne yapıyor?
Evet.
Ne bu düzelmez ama bu kaba olur.
Heh, tamam. Bak. Heh.
En iyi
Tutma, bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak onu, onu bırak. Gel şimdi tut bunu. Tut şimdi, annene göster, babana göster, babaannene. Tut havada tut.
Bora bu ne?
Bora çok büyük balık yakaladı. <laughs> Bora dur yapma, Bora dur.
Bir kere de şaşırt be çocuk.
Ya Bora, balık uçtu. Balık uçtu gitti. Bu balık nasıl gitti Bora?
Koptu balık.
Evet, çocuğa.
Bastığın acını da
Yavaş, yavaş.
Tamam. Etrafa şey yapmadan çok yavaşça oyna.
Evet.
Çok yavaşça.
İlk balık orada yoksa.
Yavaş. Yavaş.
Sayın.
Balık düştü denize gitti. Balık denize gitti.
niye düştü balık da koptu.
Tövbe. Hoş geldiniz.
Merhaba merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba.
Sen ne çekiyorsun şimdi? Bize söyle.
Ben video çekiyorum.
Videonun konusu ne?
Bora Bey, bu videoyu nereye yükleyeceğiz?
Videoyu bu yaya yükleyeceğiz. Yükle.
<laughs> Yavaş.
Yükle. 5 tane yükledim.
Yukarıda tut kamerayı. Biz de görelim. Yukarıda tut.
Çek.
Heh, heh. Tamam.
Aa, terse döndü. Ben çıkıyorum Bora.
Yok, buranın şeyim var.
Hoş geldiniz.
Aa,
Üstünde resim var normalde de.
Ben boyuyorum.
bir şey yapıyor da yemek
Ondan
Somon pahalı işte.
lazım.
sonra size gitmiştim.
Somon pahalı oluyor normalde.
<laughs> Babaannem dedi.
Bakalım o ne kadardan şey yapacaklar şimdi.
Bir babaannene geçen gün dede ne gitmiştik, sıkıntıda çok küstü.
Ya ha. Norveç somonu. Tabii Norveç somonları pahalı.
Ondan sonra yemiştik. Ondan sonra ısınmıştık.
Babacığım o kadar öncesine bakmayacaksın. Kuyruğun nerede? Bak senin kuyruğun.
Olamaz.
Olamaz.
Hadi onu da takalım. Heh, Bora takayım mı?
Takma. Ben bana takmama gerek var dedi.
Niye? Niye?
Ben küçük bir çocuğum.
Tamam.
Bunu istediğim gibi takayım.
Tabii ki.
<laughs>
Benim.
Yakalayacağım kuyruğunu. Yakalayacağım. Kuyruğunu yakalayacağım. Yakalayacağım. <laughs> Kaçtı.
Hep kamyonunu getirdi dedem bana.
Evet.
Ondan sonra dün kamyondaki mandayı döküldü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve toplayamadım ve sinirlendim arkadaşlar.
Doğru. Arkadaşlar.
Ve ondan sonra zaten yürüyüş yaptık annemle bahçede.
Evet. Yaptık. Evet.
Ve ondan sonra babamla kadar yere doğru koştuk.
Yaptık anne. Hı hı. Hı. Kim kazandı peki?
Baya kazandı.
<laughs> Evet, Bora kazandı. Tebrikler. Çak bakalım kocaman.
Oley be.
Tamam babacığım, sen bana yol göster.
Evet arkadaşlar, ebebek için tekrar dışarı çıktık. Şaşırdınız mı? Bence şaşırmadınız. Çünkü evet anlatıyor.
Anlatıyor anlatıyor da.
Bildiğimizde yer gösteriyor. Diyor ki arkadaşlar buradan gelin.
İlerle ilerle diyor.
Arkadaşlar buraya gelin.
Babacığım bence buradan gel.
Buradan buradan. <laughs> Rehber bizi yarı yolda bıraktı.
Sanki buradan.
<laughs> Küçük rehber. Eve geldik.
Geç bakalım şöyle karşıya.
Bugün Bora'nın günü olsun dedik.
Devam et.
Çıkmışken. Bakınız küçük dolaşıyor. Yürütece küçükken binmedi. Şimdi mi bineceğim Bora? Bunlar çok minik bebekler için annem. Sen artık büyüdün.
Tamam şuradan alalım.
Bora hiç böyle şeylerde yatmadı. Bak beşikleri bak.
Tamam işte en kötü şunu alıyorsun 1300 liraya geçiyorsun yani.
Baby Plus'ın Ekosu bile 1300 olmuş. Baby Plus'ı 300 liraydı bizim zamanımızda. 300 liraydı.
Şu an yapacak bir şey yok yani.
Tahtalardan hiç almadım. Almadık, almayı istemedik. İyi ki de almamışız o zamanlar. Bence gereksiz. Park beşik çok kurtarıcı diyeyim size. Ay ay. Hoppalımız vardı böyle buna benzeyen ve gayet de güzeldi ama Bora demirine böyle kafa atınca o yüzden direkt sattık. Yürütece zaten karşıyım. Yürüteç almadık. İyi ki de almadık. Yararından çok zararı var yani. Oy, oy. Gel, oyuncakları bulabildik sonunda. İleride oğlum, ileride. Valla şu oyuncak yerlerine gelince benim bile şunlardan alıp oynayasım geliyor ya. Ya Recep şey diyorum ki çocuğa şöyle şu tarz bir şey alalım. Bir tane uygun fiyatlı bir şey bulalım. Çocuk onunla oyalansın, ona oyun kursun. Bizimki sadece oyun kuruyor ya böyle şeylerde. Hani parça parça oyuncaklarla bir şey yapmıyor artık. Bir tane seti olsun. Ne o?
Bir de bu parça tren.
Harf seti. Ha, tren.
Tren seti bak raylar var. Bir de parçalanmaz da bu.
Evet, bak o hoşuna gidebilir. Doğru. Hani ben biraz böyle şeyli istiyorum. O. Vinç böyle taksın, kaldırsın falan o tarz bir şey istiyorum.
Anladım da işte.
Yoksa Bora çok seviyor çünkü öyle şeyleri. Bir de şu da güzel. Şu Okan abi de görmüştük bunu. Yol yapıyor. Güzel. Bak bunlar vidalı. Bak bir sürü set gelmiş bu arada yeni. Çok fazla set gelmiş.
Şu bizdeki traktör 200
Bizdekinin aynısı. Şu traktör aynısı 100 liraya mı 110 liraya mı ne? Sen BİM'den almıştın değil mi? BİM'e gelmişti geçen ay mı ne? Yani birkaç ay önce öyle diyeyim. 240 liraya şu an burada satılıyor. Çok sağlam ama. Yani bu markanın şeyleri çok sağlam ve asla çocuklara zarar vermeyen böyle hani sivri bir yanları yok, yumuşak, güzel yani bu markanın şeylerini seviyoruz. Bizim var birkaç tane şey. Ah kepçe. Bakayım. Aha, tam boralık kepçe aynı. Kumun içine koy onunla Bora'yı. Tüm gün oynar yani kumla onunla. Her şeyi aldık da bir öyle kepçe almadık çocuğa. İşte her şey zamanında güzel.
almayacağım. İşte her şeyi aldım, onu almayacağım.
Ya yok, her şey zamanında güzel işte.
Bak bu set bile kaybıyor.
Biz bazı şeyleri erken aldık. Ah mesela.
Aa set işte bu. Hı?
Mesela. Aynen öyle.
Damperi kamyonu buradan alıyorsun, bunu atıyorsun.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Babam böyle bir şey sever misin?
Evet.
Böyle bir şey.
Evet. Sen bunu alıyor musun?
Kurban olurum sana ya. Bora'ya zaten böyle gezmeli tozmalı şeyler bayılıyor. Yani illa tekerli olacak, böyle gezecek bizimki. Çok beğeniyor böyle şeyleri. Şundan vardı bizim. Hediye gelmişti. Aynısı. Ah zaman.
Aa, ne güzel oyuncaklar var ya.
Küçücüktü o zamanlar. Minicikti.
Vallahi.
<laughs> Alanlar için güzel hayat.
Bizim zamanımızda yok.
Ay başladı bizim zamanımızdaki. Ay.
Ama o şu set güzelmiş.
Evet evet, o güzel. O tarz setler zaten satılıyor çok. Al, evet evet.
Yo, güzel de Bora bunu yalan eder ya.
Hı hı.
Hiç güvenmiyorum.
Bu mesela sağlam değil.
Hiç güvenli değil.
Hayır, güvenli değil, sağlam değil.
Evet.
Çok ince yapıda.
Daha büyük, daha sağlam.
Bakalım burada neler varmış. Ha, burada bu. İstediğim bir şey varsa verebilirim eline bakman için. Aa, bak mesela Recep. Bak.
Sağlam.
Güzel. Güzelmiş. Çöp kamyonu da, vinç de, yani o tarz şeyler Bora'ya şu anda. Evde kışın oyalamak için <laughs> öyle bir şeylere ihtiyacımız var bizim yani. Biz çok uzun zamandır, neredeyse yaklaşık 2 yaşın doğum gününden beridir oyuncak almıyoruz. Çünkü evde çok oyuncak birikti. Bir de hep aldıklarımız araba maraba, sürekli aynı şeyler. O yüzden hani çok uzun zamandır almıyoruz. O yüzden de diyorum hani bir şöyle en azından bir kamyondur, bir vinçtir alalım. Oyalansın. Arabaya neredeyse basıyordum.
Bora seni arıyorlar. Bora, Bora. Şşş.
Aa, seni arıyorlar Bora.
Alo, efendim. Bora'yı mı? Tabii hemen veriyorum Bora. Seni arıyorlar ha. Telefon. Konuş iki dakika.
Kurban olurum ya. Yerine de koyar ya. Ömrüm ya. Heh, bir ara bak. Alo alo de bakalım. Ki ne konuşuyorlar? Bizim şeyin aynısı. Kamyon Leon'un.
Evdekinin aynısı.
Ha, Kamyon Leon'un aynısı. İyi ki almışız onu. Aşağıda onunla ne oynadı o gün? Kum doldura doldura içine bir hal oldu.
Nasıl zaten ben sana onu diyorum yani. Çocuğu aşağı oraya getirmek lazım.
Şeyi böyle burası sağlam, büyük vinci yok. Küçük bir tane var ya minik vinç. Şu kadarcık. Onunla kum yazık doldura doldura çocuğu bir gör.
Ben senin için masayı anlatayım. Duy duy. Ben senin için masayı anlatayım.
Anlatıyor arabaya yeteyim.
Yok artık ya, yok artık. Kendine oyun yeri mi kurdun sen?
Ondan sonra kocaman nasasyon ve arabamızı ısınmış, ısınmış ve yardım etmiş.
Gideceğim.
Geldi geldi. Daha da tokundan öpmeye başlıyormuş. Böyle bak ve öpmeye başlıyormuş. Ondan sonra aman yaşasın ve kapı bir daha demiş. Ondan sonra 70, 70, 70, üflemiş, üflemiş ve daha da çok üflemiş.
Hikaye anlatıyor.
Ve ondan sonra abadan yazmıştım sabah. Der ki de bir şey yok. Ondan sonra bitti.
Oğlum ayaklarını koy yere.
Heh, pedalları çevir öyle. Aa, yapıyor. Yaptı.
O yapmıyor anne. Ben ittirdiğim için ayakları öyleymiş gibi oluyor.
Hadi ya. Ben heveslenmiştim yaptı diye.
Ne kadar zeka çocuksun ya. Şimdi hazır mısın? Drift yapıyoruz.
Yemek istiyorum.
Anneciğim yemeğimiz yok ki yanımızda hiç. Babaannelere gidince yiyeceğiz. Babaannen yemek hazırlıyor bize şimdi, tamam mı? Oyuncakçıya gidelim biz yine bakalım. Sonra yorulunca gidelim yemek yiyelim. Oldu. Oldu. Hadi.
Olmaz.
Toyz Shop'a giderken Mr. D var ya, biliyorsunuzdur, böyle incik cincik ne varsa her şeyi bulursunuz. Öyle bir yere geldik işte. Bora'ya demiştim ya, az önce konuşmuştum. Şöyle kancalı bir vinç bir şey, o tarz şey arıyorum diye.
Konda konda.
Bunu bulduk aslında, güzel ama yani beğendi ama çok böyle yapısı ince ince olduğu için de çok güvenemedim açıkçası. Bu bizim evdekinin aynısı zaten. Kamyon Leo diyoruz, benziyor çünkü. Çıkmıyormuş anneciğim, o bağlı oraya. Burada hemen oyun kurdu kendine, baksanıza. Ben ondan bahsediyorum işte. Bora böyle şeylerde çok güzel oyun kurabiliyor yani. Öyle olduğu için de öyle bir şey düşünüyorum. Dur bakalım, araştıracağız. Baksana nasıl mutlu, nasıl oyun kurdu kendine. Kendime toka almak istiyordum ne zamandır. Bakar mısınız şu çeşitliliğe? Yani bir yığın toka var. Şöyle şu tarz şeyler almak istedim. Şunlar gözüme kestirdim açıkçası. Biliyorsunuz bu tarz böyle tokalar çok moda oldu ya. Çiçekli böyle, tek çiçek böyle. Burada bulamadım, ondan yok. Zaten bulsam da <laughs> almam, 100 lira bir tanesi. 150 liraya çıkmış hatta, hatırlıyorsunuz. Şu mavinin farklı bir desenini aldım. Şu inciller de güzelmiş aslında ama. Şu da güzel gibi ama nasıl tutar bilmiyorum. Bir bakacağım. Çok sert gibi de duruyor ama çeşit çok yani burada. Bakın. Ben de diyorum ki bizimkiler nerede diyorum.
Ne yapıyorsun bana anlat.
Kendine.
Ben Köpek kayacağım.
Popit karıştırıyorsun.
Ben kızımdan burada.
Aa, güzel olmuş anneciğim. Sen yemek yap, biz de yiyelim yavrum. Burası da mutfak gereçlerinin olduğu kısım. Gerçekten aklınıza gelebilecek her şey var. Çocuk şeyleri bile var. Çatal kaşıkları. Bir sürü her şey. Gerçekten çok çeşitli bir yer yani. İnsanın böyle eksiği yoksa da bile almak isteyeceği bir yer. <laughs> Her şey var, baksana suluk bile var. Her şey var. O neymiş? Aa, tam sana göre.
Değil.
Yok annem, rende o, elin kesilir. Ben beğendim.
Yemeyin, yemeyin ben.
Hı? Açılmadı, elimde kaldı ya. Baksana. Zaten buraya koymuşlar. Bana doğru gel Bora.
Babana doğru git. Sen kendini ayarla.
Önüne bak. Tamam yeter bakalım.
Tıkıdı.
Hadi aç bakalım içinden neler çıkacak.
Ne tıkıdı?
Heh. Yavaşça <laughs> yavaşça. Şöyle tek tek alsan daha iyi olur.
Evet, bu arada tek tek al.
Heh, evet. Aferin oğlum ha.
Onlar yolları.
Hı, tamam. Şimdi çıkart buraya koy. Hepsini bir çıkartalım. Hadi gel. Oo neler neler var Bora. Ama bu da ne?
Şuna bayağı tuttu.
Ben çıkmıyorum değil mi?
Ha?
Ben çıkmıyorum değil mi?
Aman tanrım neler çıktı.
Aman tanrım.
<laughs> Aman tanrım.
Oh my god Bora.
Oh my god.
Oh my god diyor. <laughs> Zaten bak. Babacım. Heh, bak al sana bir tekerlek daha. Sen tak onu, güzel takıyorsun.
Bu, şunları ben grileri ver bana, ben
Dede bir tane teker
Heh.
yapayım.
yanamıyorum. Bir tane tekerlek daha mı buldum dedi.
Sen yaparsın onu. Bunun kutusu nerede baba? Heh.
O kutusu burada.
Hayal gücüyle yapmaya çalışıyorsun. <clears throat> Şuradan bir bakalım. Ne güzel Lego'ymuş ha. Legolar bile iyi. Bunun maliyeti 45 liradan fazla hakikaten. Alper doğru diyor.
Evet, nasıl 45'e verdiler ben anlamadım bunu. Çok ucuz. Biz ta Bora'ya bir yaşından önceyken o biliyorsun bizim evdeki garajı almıştık.
Peki
45 liraydı, 50 liraydı, öyle bir şeydi A101'de.
Bu işte bir yanlışlık var.
helikopterin devamını ben duyar mısın?
Vallahi ben de anlamadım.
Ama siz aldınız artık, yapacak bir şey yok.
Evet.
Faturası da var. Arabalar nerede yakıtlarını dolduruyor bak. Yakıt dolum istasyonu bak buradalar. Araba gelsin alsın.
Benzin station.
Benzinci. Hadi.
Çok güzelmiş gerçekten. Evet, Bora oradan geçiyor. Arabaya geçir bak, oradan kapı hareket ediyor. Evet, kapının altından geçiyor. Bak gördün mü?
Amma da çok yapışkanı varmış ya.
Çok yapışkanı var evet. Ve çok parçası da var yani, bayağı güzelmiş.